İhtiyaç sahibi kesemeyen kardeşlerimize, kurban kesemeyen kardeşlerimize ee, bol bol dağıtırız inşallah sevgili kardeşlerim. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi kabul eylesin inşallah. Rabbim işlerinizi, güçlerinizi rast getirsin inşallah. Kurban Bayramı için kazalı bayram, kadalı bayram derler eskiler hep. O yüzden araç kullanırken özellikle rica ediyorum, emniyet kemerlerinizi takmanızı, çok hızlı araç kullanmamanızı, uykulu uykulu araç kullanmamanızı önemli rica ediyorum sevgili kardeşlerim. Önemli rica ediyorum. Çok önemli. Her bayram onlarca trafik kazası oluyor ve onlarca, yüzlerce insanımız yollarda ölüyorlar, yaralanıyorlar. Lütfen sevgili kardeşlerim, biraz daha fazla dikkat edelim bu konuda. Emniyet kemerlerimizi takalım. Sinyal verirken, sağa geçerken, sola geçerken sinyal vererek geçmeye gayret gösterelim. Hızımıza dikkat edelim. Önümüzdeki aracın hızından fazla olmasın hızımız. Ona göre hızımızı ayarlayalım. Daha az olsun. Normal hız sınırları var, aşmayalım. Sevgili kardeşlerim, sinirlenmeyelim. Trafikte mümkün olduğunca sinirlenmemeye gayret gösterelim. Ve varacağımız yere on dakika geç kalsak bile sıkıntı yok sevgili kardeşler. on dakika geç kalabilirsin ama kaza yapmazsın. Eûzü Besmele'mizi çekelim, Ayet-el Kürsi'yi okuyalım ve o şekilde yola çıkalım inşallah sevgili kardeşlerim. Rabbim Kurban Bayramımızı, bayramımızı mübarek eylesin inşallah. İnşallah bütün küslerin barıştığı, bütün sevdiklerinizin sevdiklerinize kavuştuğunuz bir bayram olur inşallah. Çok şükür koronadan kurtulduğumuz yıllardayız. İnşallah Çok güzel bir Kurban Bayramı olur sevgili kardeşlerim. Hepiniz sevdiklerinize kavuşursunuz. Uzaklarda, başka şehirlerde, başka ülkelerde olan sevdikleriniz vardır mutlaka. İnşallah kavuşursunuz sevgili kardeşlerim. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi kabul eylesin inşallah. Rabbim işlerinizi, güçlerinizi rast getirsin inşallah. Kazasız belasız kurbanlarınızı kesmenizi rica, e, temenni ediyorum. Çünkü küçücük bir hata bir yerimizi kesmemizi neden oluyor kurban keserken ya da yardım ederken. Çok dikkatli olalım sevgili kardeşlerim. Cansınız, iyi ki varsınız. Sizler benim abonem değil kardeşimsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Yani bir feyz alalım diye e, Peygamberimizin hayatını okumaya gayret gösterdim. İnşallah e, devam edecek yayınlarımız. Çok güzel yayınlarımız var sevgili dostlar. E, YouTube'dan YouTube'dan son aşamayı geçmesini bekliyorum. Ee, ve güzel yayınlarımız olacak Allah'ın izniyle sevgili kardeşlerim. Beğeneceğiniz yayınlarımız olacak sevgili kardeşlerim. Tabii ki e, İslamiyet'i anlatan bulduğum her kitabı da e, Diyanet'in kabul ettiği, devletimizin e, sunduğu her kitabı da okuyacağız inşallah sizler için. Allah nefes verdiği sürece, güç verdiği sürece sevgili kardeşlerim, İnşallah güzel, çok daha güzel yayınlarımız olacak. Şimdi buradaki seçenek sayımızın içine müzik de girsin. Mikrofon.